Salut les amis! Bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu derste être ve avoir fiillerinin çekimlerini öğreneceğiz. Ve bununla birlikte ilk fiil çekim derslerimize başlamış olacağız. Ve yine aynı şekilde bu derste sizlere bu e, kişi edatlarını da öğreteceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle fiil çekimlerine girmeden önce je, tu, il, elle bunlar ne? Bunlardan biraz bahsedelim. Je, ben, tu, sen, il, erkek için o, elle, e, kadın için o, on, biz demek ama samimi ve biraz da konuşma dilinde kullanılan bir ifade. Nous, biz, vous, siz, il, erkek olarak onlar, elle, kadın olarak onlar. Şimdi burada kimi küçük dikkat etmeniz gereken şeyler, on ifadesi dediğimiz gibi bu e, biz anlamına geliyor. Yine pasif e, kalıbında da kullanılıyor. Daha sonrasında göreceğiz onu. E, biz anlamına geliyor ve konuşma dilinde kullanılıyor. Tu ve vous'un farkını bilmelisiniz. Tu ve vous, biri tu sen, vous siz demek. Nous ve on aynı anlama geliyor. Ama on tekil olarak çekimleniyor. Yani buraya bu şekilde çekimleniyor. Nous ise farklı bir çekimi var. Il erkek olarak onlar dedik ama mesela bir grup var karşımızda. on kişi var ve on kişinin arasında dokuz tane kadın, bir tane erkek var. O zaman buna il diyoruz Fransızca'da. Elles dememiz için, yani kadın olarak onlar dememiz için karşımızdaki kişilerin tamamının kadın olması gerekli. Şimdi fiillerimizin çekimine gelelim. Être, olmak fiili. Olmak, yani İngilizce'deki to be, olmak. Avoir, sahip olmak. Sahip olmak, yani İngilizce'deki to have fiili. Je suis. Je suis. Yani İngilizce mantıkla baktığımızda daha ak- akılda kalıcı olur. I am, je suis, tu es, il est ya da elle est ya da on est. Sadece e olarak okuyoruz. S ve T okunmuyor. Bunda da yine sadece e olarak okuyoruz. Nous sommes, nous sommes, vous êtes. Burada vous'un S'si ile çekimin, être fiilinin çekimindeki e şöyle bir liyezon yapıyor. Yani buradaki S'yi Z olarak okuyoruz. Vous êtes. Et. Vous êtes. Ils sont. Elles sont. Burada nazal var. On.
Avoir. J'ai. J'ai. Normalde je e dememiz gerekli ama buradaki e'yi atıyoruz. Gramer olarak doğru yazılışı j'ai. Tu as. Tu as. Il a. Elle a. On a. Nous avons. Bir liyezon var burada, ulama. S sesi Z'ye dönüşüyor. Nous avons. Yani burada nous avons demiyoruz. Nous avons diyoruz. Normalde S sesini okumuyoruz ama daha sonrasında ünlü harfle başlayan bir şey geldiğinde ulama oluyor. Nous avons. Vous avez. Vous avez. Ils ont. Elles ont. Yine iki fiil arasında karıştırmamanız gereken şey zaten anlam olarak tamamen farklılar. Ama burada mesela duyarken belki kafanız karışabilir, yazarken değil de ils ont dediklerinde mutlaka bu avoir fiilidir. Ils sont dediklerinde de, yani S ile söylediklerinde bu mutlaka être fiilidir. Yine bu fiilleri şimdi basit cümlelerle kullanacağız şimdiki zaman çekimlerinde ama bilmeniz gereken bir şey var. Mesela bunlar geçmiş zamanda da kullanılıyor. Yani karışık kimi zaman kiplerini oluştururken être ve avoir fiillerini kullanıyoruz. O yüzden bunların ezberlenmesi ve en iyi şekilde bilinmesi çok önemli. Hemen küçük bir alıştırma yapalım. Un élève, öğrenci demek, bir öğrenci. Ben bir öğrenci ye sahibim değil, ben bir öğrenciyim olur. Yani je suis. Je suis un élève. Je suis un élève. Burada da bir liaison var, unutmayalım. Je suis un élève. Bir kalem, kurşun kalem. Bir kurşun kalemim var. J'ai un crayon. Mutlu ne olabilir? Biz mutluyuz. Nous sommes heureux. Nous sommes heureux. Yeş, e, siyah gözler. Onların siyah gözleri var. Ils ont. Onlar sahipler yani. Siyah gözleri var. Onlar siyah gözlere sahipler. Bir kedi. Tu, sen. Senin bir kedin var. Tu as un chat. You have a cat. Vous êtes le meilleur. Siz en iyisiniz. Yani le meilleur, the best. En iyi. Vous êtes le meilleur. Siz en iyisiniz demek. On, content, memnun demek. Yani hangi fiili kullanırız? Olmak fiilini, yani on est content. On est content. Biz memnunuz.
Şimdi sizlere küçük ekstra bir bilgi öğreteceğim. Bu aslında konuşma dilinde çok yapılıyor ama bazen yazıma da aktarılıyor. Örneğin je suis der, normalde je suis diyoruz. Ama konuşma dilinde genelde Fransızlar je suis der. Je suis. Yani J, Ö sesini de düşürürler. Je suis. Je suis un élève mesela. Buradaki J ifadesi sahibim I have, İnternette yazışırken sadece şunu yazarlar. Yani herkes yapmıyor ama yapılabiliyor. Doğru değil. Sadece J harfi. Yani J harfi J olarak okunuyor ama şu harf J olarak okunuyor. Yani telaffuzu düşünerek sadece G, Türkçedeki G harfini yazarak J, yani şunu karşılamış oluyorlar. Yine aynı şekilde mesela tu, tu as un chat diyoruz ama bazen tu as yerine direkt ta diyorlar. Mesela tu es yerine de te diyorlar. Yani yine aynı şekilde geçmiş zaman oluştururken de mesela uyudum demek için j'ai dormi diyoruz. Şimdi bunları bilmenize gerek yok. E, j'ai dormi, uyudum. Yani burada kullandığımız farklı bir şey ama bunu da mesela burada geçmiş zamanda kullandığımızı göstermek için örnek verdim. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Au revoir.